Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkesin evine sağlık, sıhhat, mutluluk versin, besbereket versin inşallah arkadaşlar. Bugün yine değişik bir modelle birlikteyiz. Ben böyle zinciri çektim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Şöyle elime dolayayım. Fazla bir, ben önceden çıkarttığım için fazla küçük bir parça. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Şöyle yedi tane trabzan yapacağız arkadaşlar. iki, dört, beş, altı, yok, ben bu altına düz gideceğim. Ondan sonra yedili yapacağız. Tamamen trabzanlı bir sıra olacak arkadaşlar. Başa kadar gideceğiz arkadaşlar. Böyle örmeye devam ediyoruz.
Trabzanı örmeye devam ediyoruz. Evet, fazla uzatmaya gerek yok. Modelimizi çıkarmak için şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar. Şöyle iki zincir çekiyoruz. Şöyle batıyoruz. Bir tane atlayıp bir tane batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, yine bir tane atlayıp ikinci trabzan. Şimdi yedi tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer ipim kalındı. Onu tek sıra olarak yaptım. Bu ince ip olduğu için iki zincir, bir tane atlıyoruz. Bir tane batıyoruz. bir, iki, bir tane batıyoruz ve yedi tane yapıyoruz burayı da. iki, üç, dört, beş, altı, yedi batıyoruz. Şöyle Evet arkadaşlar. Şöyle geri dönüyoruz. Ve geri dönüyoruz. Şimdi ipimizi değiştiriyoruz. Şöyle ikinci renk ipi takıyoruz. Yeşil kullanmak istedim. Evet. Zincir çekiyoruz. Burayı bir tane batıyoruz. iki üç bir iki batıyoruz. bir iki iki tane batıyoruz arkadaşlar. Şuraya bu birinci boşluk değil, ikinci boşluğa batıyoruz. Üzerine alıp bir iki üç üzerine alıyoruz. Şöyle şu arkada dönüyor. Şöyle yapıyoruz. üç tane daha yapıyoruz. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir model çıkıyor arkadaşlar. Batıyoruz trabzanımızı. Pardon. Şu sırayı şöyle yeşille üzerine almadan batıyoruz arkadaşlar. Ben yanlış bir model aklıma geldi, ona gitmişim. Buna böyle hiç üzerine almadan batıyoruz. Üzerine alıyoruz, burayı batıyoruz. bir iki bir iki bir iki. Şimdi bunu üzerine alıyoruz. Böyle batıyoruz şuraya, boşluğa. Şöyle arkasından şöyle, şurayı da çok sıktırmadan şöyle iki defa da çıkartıyoruz.
iki batıyoruz. bir iki. Şöyle bir model çıkıyor. Ve sık iğne gidiyoruz arkadaşlar. Üstüne almadan iki şöyle devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ben yine başa geldik. Üzerine alıyoruz. Şöyle. Buna değil ikinciye batıyoruz. Battım. bir iki bir iki bir iki üç tane battık buraya. Bat, üstüne alıyoruz. Şimdi bu ilk baştaki boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Battım, arkadan çektim. Şöyle iki defa da battım. Üçüncüyü batıyoruz. Evet. Bir, iki, böyle bu sırayı yine üstüne almadan başa kadar gidiyoruz arkadaşlar. Bunu üç renkle de yapabilirsiniz. Dört, yani bu yeşil olan yeri rengarenk yapabilirsiniz. Ama ben iki renk kullandım arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyoruz tekrar. Şöyle alalım. Beyazı doluyorum elime. Şöyle batıyoruz. Şuraya. iki. Evet, başa geldik. altı, buradan ileriden batmamışım. Neyse şuradan batalım. Bir tane. yedi. bir, iki. Şöyle batıyoruz arkadaşlar. bir, iki. Geliyoruz. Şuradan yine yedi tane beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi şöyle bir model görünmeye başladı. Bir sıra daha yeşil yaparım. Şöyle batalım. Bir, üstüne alarak iki, üç, evet, yedi tane başa geldik. Tekrar dönüyoruz geri. Şöyle şuraya batıyoruz. Buraya batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şöyle iki zincir, şöyle batıyoruz. bir, iki, geliyoruz. Buraya yedi tane batıyoruz. dört geçti yediyi. Unutuyorum bazen. Evet, şöyle geliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle çıkmaya başladı. Şöyle şuraya batıyorum. Şöyle. Şimdi bir boşluk değil, ikinci boşluğa batıyoruz arkadaşlar. iki, üç. Tekrar geri geliyoruz. Başta. Evet arkadaşlar. Üstüne alıyoruz. Birinci kutucuk değil, ikinci. bir, iki, üç. Şimdi baş takına yapıyoruz. Batıyoruz yani. bir, iki, üç. Üçüncü kutucuğa batıyoruz. Sonra şöyle sık iğne ile başa geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle. Evet, ben ayrıyetten sizin için model çıkarttım. Fakat bu kalın ip, bu ince ip arkadaşlar. Onun içi e, farklı görünebilir. Bunu kalın iple çıkarttım. Diğerini ince iple. Evet arkadaşlar, umarım size anlatabilmişimdir e, modelimi. Yani çok güzel bir e, lif de olur, bebek battaniyesi de olur, şal da olur, yelek de olur. Yani ne yaparsan olur. Her e, modele gider diyeceğim. Yapılacak bir şeye gider. Bunu böyle ince iple yaptım. İnce ip kullandım. Bunu kalın iple e, daha net görünsün diye. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.